Neler oluyor, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve kırk beşinci bölümümüzde dün geceki SmackDown şovunu inceleyeceğiz. Survivor Series öncesi son SmackDown şovu Tag Team şampiyonları Street Profits'in arka alanda kestiği promo ile başladı. Angelo Dawkins ve Montez Ford Undertaker'ın vedasını göreceğimiz şovun reklamını yaparken Big E odadaki masanın altından Rest in Peace diyerek çıktı. Raw Tag Team şampiyonları Kofi Kingston ve Xavier Woods'un bu gece SmackDown'da olduğunu söyleyen Big E, New Day'in ünlü introsunu söyleyerek takım arkadaşlarının ringe girişine ön ayak oldu. Ringde mikrofonu eline alan Kingston ve Woods son bir kez daha SmackDown'u ziyaret etmekten mutlu olduklarını söyledi. Undertaker'ın otuzuncu yılı anısına ölü adamla bağdaştırdığımız hareketleri yapan Kingston ve Woods'u bölen isim Intercontinental Şampiyon Sami Zayn oldu. Zayn, Kingston ve Woods'un SmackDown'da olmaması gerektiğini ve Undertaker'ın emekli olmasının sebebinin de kendisinden korkması olduğunu söyledi. Pazar gecesi United States şampiyonu Bobby Lashley'i yeneceğini söyleyen Zayn, New Day'den kendisi hakkında konuşmalarını istedi. New Day Sami Zayn'le dalga geçerken araya giren isimse King Corbin oldu. New Day'in zaten geçen ay SmackDown'a veda ettiğini ve artık SmackDown'un kendi şovu olduğunu söyleyen Corbin'in sözünü ise Dolph Ziggler ve Robert Roode kesti. Ziggler, Corbin'le kanka olduklarını fakat Sami Zayn'i sevmediklerini ve eğer New Day Street Profits'le kemerlerini takas etmemiş olsa kendilerini şu an Raw Tag Team şampiyonu olabileceklerini söyledi. Sanki Raw ve SmackDown arasında renkten başka fark varmış gibi. New Day ise bunu bir meydan okuma olarak algıladı ve Ziggler ve Roode'un Corbin ve Zayn'le maç yapmasını, kazanan ekibin kendileriyle Tag Team şampiyonluğu için maça çıkmasını teklif etti. Bir süre iki ekip bu teklifi kabul edecekmiş gibi görünse de ardından topluca New Day'e saldırdılar. Reklam arasına gitmeden önce ringe gelip New Day'i kurtaran ekip ise Street Profits oldu. W W E yazarları muhtemelen bu haftaki SmackDown'u yazarken oturup düşünmüşler. Demişler ki biz bir aydır Survivor Series'deki maçları inşa etme adına tek bir şey bile yapmadık. Pazar günü de insanlara satmamız gereken bir şov var. Haydi SmackDown'u tamamen Survivor Series üzerine kuralım. Sırf pazar gecesi P P V var diye SmackDown'a böyle bir açılış yazıldığı çok belliydi. New Day'in konuşmasını Sami Zayn'in bölmesine kadar olan kısım gayet iyiydi fakat Sami Zayn, Corbin, Ziggler, Roode gibi adamlar sürekli konuşup her seferinde maçları kaybeden heel karakterler.
O kadar konuşup maçları kaybettiklerinden sonra da konuştukları lafı dinleyesi gelmiyor insanın. Reklamlardan döndüğümüzde ise bizleri bir dörde dört tag team maçı bekliyordu. Maç gayet iyiydi. SmackDown ateşli bir başlangıç yaptık. Açılış segmenti eksi bir alıyor fakat maç artı bir. Tag team maçımızda W W E'nin yapmayı en sevdiği kombinasyon vardı. P P V'de birbirlerine karşı maçı olan Babyface'ler bir önceki şovda toplanıp aynı takımda oluyorlar ve karşılarına kimsenin sevmediği heel karakterleri alıyorlar. Maçın sonunda Kofi Roode'a boom drop yaptı. Ardından Trouble in Paradise'de yapmaya çalışırken Roode izin vermedi. Woods'un tag almasının ardından şampiyondan bir D D T yiyen Roode pini ikide atmayı başardı. Angelo Dawkins'in Robert Roode'a Spinebuster yapmasının ardından tag aldığının farkında olmayan Sami Zayn'i ring içine fırlattı. Montez Ford'un muazzam frog splash'ını yapmasının ardından Raw ve SmackDown Tag Team şampiyonları Street Profits ve New Day maçı kazandı. Arka alanda Kayla Braxton yeni saç stiliyle SmackDown'a geri dönüşünü yapan Daniel Bryan'la röportaj yapmak isterken Intercontinental Şampiyon Sami Zayn Bryan'ın yanına gelerek az önce aldığı mağlubiyetin ardından yaklaşık kırk beş saniye boyunca saçma sapan bağırıp çağırdı. Kendisine fazla yaklaştığını gören Daniel Bryan boynundaki atkıyı yüzüne sarıp Sami Zayn'i itti ve Kayla Braxton'a sosyal mesafeye dikkat etmemiz lazım dedi. Daniel Bryan'ın hal ve tavırları harika fakat Sami Zayn'in şu an içinde bulunduğu her hafta boş konuşup her hafta maç kaybeden karakterini hiç çekemiyorum. Ya acilen face turn yapsın ya da kemeri bıraksın çünkü şu an ne kemerin ona ne de onun kemere bu şekilde bir faydası yok. Eksi bir. Daniel Bryan'ın Kayla Braxton'a verdiği röportaj ise harikaydı. Jey Uso'nun haftalar önce kendisine yaptığı saldırı hakkında konuşan Bryan, Jey'in aralarındaki olayın kişisel olmadığını söylemesine atıfta bulunarak kızının kendisini dayak yerken görüp ağladığını ve aralarındaki olay kişisel olmasa da Uso'yu bir intikamın beklediğini söyledi. Daniel Bryan gibi bir adamı canlı canlı izleyebildiğimiz jenerasyona denk geldiğimiz için çok şanslıyız. Adam hem inanılmaz sevecen bir babyface hem de heel olduğunda ondan iyisi yok. Ring içinde de ring dışında da çok kaliteli bir insan. Umarım daha uzun yıllar izlemeye devam ederiz. Artı bir. Arka alanda Adam Pearce Otis'e SmackDown'un Survivor Series erkek takımı için bir kişiyi seçme hakkı olduğunu ve bu hakkını Otis'ten yana kullanacağını söyledi. Ardından yanına gelen Natalya Adam Pearce'ın kadınlar için de seçme hakkı varsa kendisini seçmesini söyledi. Adam Pearce ise bu hakkını Bayley'den yana kullandığını fakat Natalya'nın Tamina ile karşılaşacağını ve kazananın SmackDown Survivor Series kadın takımına seçileceğini söyledi. Kusura bakmayın, biliyorum haftalardır bu konuda çok feryat ettim ama ne yapayım, görmezden mi geleyim? Böyle bir mantık boşluğunu benim aklım almıyor. Madem Adam Pearce'ın bir tane isim seçme hakkı vardı, neden Raw'daki erkek takımına Braun Strowman katılmak istediğinde benim seçme hakkım yok ama maçı kazanırsan takıma girebilirsin dedi. Madem Adam Pearce'ın bir tane seçme hakkı vardı, neden Raw'daki kadın takımının beşte dördünü kendi seçerek kadroya yazdı? Neden zaten eleme maçını bir kez kaybetmiş Natalya sonraki haftalarda tam bir değil, iki değil, üç farklı eleme maçına daha çıktı?
Survivor Series iyi hoş da sırf bu P P V'nin temasını Raw versus. SmackDown yapmak için yapılan mantık hataları benim aklım almıyor. Eksi bir. Bir de Adam Pearce'ı kaç haftadır hem Raw'un hem SmackDown'u yönetirken görüyoruz. Devamlı izleyiciler muhtemelen bu adamın W W E prodüktörü olduğunu biliyordur. Fakat sıradan bir izleyici şovu açtığında bütün kararları neden bu adam veriyor desek kim açıklama yapacak? W W E'nin daha net bir şekilde Adam Pearce'ı ya genel menajer ya da bir yönetici şeklinde duyurması lazım. SmackDown'un kurtarıcısı Mesihimiz Seth Rollins arka alanda bu gece Murphy ile çıkacağı maç öncesi kameraya bakarak bir promo kesti. Geçen haftaki ihanetten sonra çok sinirli olan Rollins, Murphy'nin hayatında elde ettiği tüm başarılardan sorumlu olduğunu ve kendisi ve yüce selamet olmasa Murphy'nin kız arkadaşı Aliyah ile bile tanışamayacağını söyledi. Seth Rollins bu gece Murphy'ye dersini vereceğini ve maçlarından sonra Murphy'nin kendisiyle tanışmadan önceki haline, yani bir hiç kimseye döneceğini söyledi. Seth Rollins işine odaklandığı zaman arkasına rüzgarı alıyor ve promoları uçuruyor. Artı bir. Natalya ve Tamina az önce bahsettiğimiz Survivor Series eleme maçında karşılaştı. Natalya dört hafta üst üste çıktığı bu maçı sonunda kazanarak Survivor Series takımının son üyesi oldu. SmackDown'un Survivor Series kadın takımı Natalya haricinde Bayley'nin de eklenmesiyle harika bir ekip oldu gerçekten. Ama az önce bahsettiğim her şeyden dolayı benim bu maça artı bir verme imkanım yok. Eksi bir. W W E'nin dünya şampiyonları Universal Şampiyon Roman Reigns ve W W E şampiyonu Drew McIntyre pazar gecesi yapacakları maç öncesi bir kontrat imzalama segmenti için ringde bir araya geldi. Adam Pearce'ı masanın başındaki koltuktan kaldıran Reigns normalde güreşçilerin karşılıklı oturduğu masanın başına kendisi oturdu. Reigns McIntyre'ın kazanacağını bildiğini ve Paul Heyman'ın aksine ona hep inandığını söyledi. Drew McIntyre Reigns'in kendisini provoke ettiğini ve masayı kaldırıp Reigns'e saldırmasını istediğini bildiğini söyledi. Ancak zaten pazar gecesi Reigns'le karşılaşacağı için bunu yapmayacağını söyledi. Drew McIntyre sadede gelerek geçen hafta Reigns'in kendisindeki gibi bir kemer almasını söylediğini ve pazartesi gecesi Orton'u yenerek kemeri aldığını söyledi. Kemeri Reigns için değil kendisi için aldığını söyleyen McIntyre kontratı imzalayarak Reigns'e verdi. Reigns pazar gecesi McIntyre'a tuttuğu kemerin ikincil kemer olduğunu ve kendisinin W W E'nin yüzü olduğunu göstereceğini söyledi. Bir gün McIntyre'ın da şirketin yüzü olabileceğini söyleyen Reigns o zaman da kendisinin McIntyre'ı seveceğini ve McIntyre'ın ona verdiği dersler için kendisine teşekkür edeceğini söyledi. Kontratı imzaladıktan sonra Drew McIntyre'ın her zaman favori ikinci olacağını söyleyen Reigns kemeri ve Paul Heyman'la beraber müziği eşliğinde ringi terk etti. Güzel bir kontrat imzalama segmentiydi. Survivor Series'deki maç için daha da heyecanlandırdı beni. İki ismin de geri adım atmaya hiç niyeti yok. Detaylı değerlendirmelerimi Survivor Series ön bakış videosunda belirteceğim. Artı bir.
Yaklaşık bir yıllık partnerliklerinin sonunda Seth Rollins ve Murphy dün gece SmackDown'da karşılaştı. Aaliyah, Dominic ve Rey Mysterio da Murphy'nin köşesindeydi. Seth Rollins maça çok sert bir şekilde başladı. Maçın neredeyse tamamında domine etti. Arada kendisine saldırmaya çalışan Rey'i ve Dominic'i de indiren Seth Rollins ardından Murphy'ye muazzam bir curb stomp yaptı fakat Murphy son anda ipleri yakalamayı başardı. Maçın sonunda arka arkaya üç high knee yiyen Rollins'e bir de Murphy's Law yapan Murphy dört defa dünya şampiyonunu yenerek kariyerindeki en büyük galibiyetini aldı. Gerçekten harika bir maçtı ve artı bir vereceğim ama daha önce Brock Lesnar'ı, John Cena'yı, Roman Reigns'i, Braun Strowman'ı temiz şekilde yenmiş, tarihte üç defa çifte şampiyon olan tek adamın Murphy'ye yenilecek seviyeye düşürülmesi ne derseniz deyin doğru değil bence. Seth Rollins izne çıkacağı için bunu yaptılar ama kabul edilebilir olduğunu düşünmüyorum, eksi bir. SmackDown Kadınlar Şampiyonu Sasha Banks ve Raw Kadınlar Şampiyonu Asuka pazar gecesi yapacakları maç öncesi face to face için ringe geldiler. Michael Cole'un Sasha Banks'in bu sene Asuka'dan Raw Kadınlar kemerini aldığını ve Asuka'nın da kemeri SummerSlam'de Sasha Banks'ten geri aldığını hatırlatmasının ardından ortam hemen gerildi. Sasha Banks'in biraz da heel havaları estirdiği segmentte Asuka önce New Age Outlaws'un ardından da John Cena'nın sözlerini kullandı. Sasha Banks ise Asuka'yı kesinlikle görebildiğini ve eğer Asuka buna devam edecekse pazar gecesini beklemelerine gerek olmadığını söyledi. Asuka'nın Sasha Banks'in kendisi için hazır olmadığını söylediği sırada ise Carmella yine Sasha Banks'e arkadan saldırdı. Carmella'nın yaptığı saldırı sırasında Asuka da sadece izlemekle yetindi. Carmella gelene kadarki kısmı gerçekten beğendim. Özellikle Asuka'nın John Cena ve New Age Outlaws'tan esintiler yapması güzeldi. Bu kısmı artı bir vereceğim fakat üç haftadır üst üste aynı şeyi izliyoruz. Ben izlemekten bıktım. W W E üç haftadır tamamen aynı şeyi yazmaktan nasıl bıkmamış olabilir anlamıyorum. Carmella tam üç haftadır üst üste Sasha Banks'e arkadan saldırıyor. Tamamen de aynı hareketleri yapıyor. Sasha Banks ise her hafta ringe gelip Carmella hakkında en ufak şey bile söylemiyor. Bu nasıl bir feud ben anlamadım. Eksi bir. Daniel Bryan ve Jey Uso gecenin main eventinde kaliteli bir maçta karşılaştı. Şunu anlamanızı istiyorum. Jey Uso bu sene Kasım ayındaki tüm SmackDown şovlarının main eventinde yer aldı. Bana üç dört ay önce deseydiniz ki kardeşi sakatlandığından beri şovlarda kendine yer bile bulamayan Jey Uso, Roman Reigns geri döndükten sonra kariyerindeki en iyi karakterine bürünecek ve arka arkaya dört SmackDown şovunda main event yapıp bu maçların ikisinde Daniel Bryan ve Kevin Owens'ı yenecek diye hayatta inanmazdım. Jey Uso ve Daniel Bryan harika bir maçta Survivor Series öncesi son SmackDown şovunun kapanışını yaptı. Fakat üç hafta öncenin aksine bu sefer kazanan Jey Uso değil Daniel Bryan oldu. Maçın sonunda arka arkaya üç super kick yapan Jey Uso top rope'a frog splash yapmak için tırmandı. Tam Uso'nun maçı kazanacakmış gibi göründüğü sırada ise frog splash'i reverse'lemeyi başaran Daniel Bryan small package'ı bağladı ve maçı kazandı. Artı bir.
W W E'ye her hafta roll-up ve diskalifiye bitişlerini kullandıkları için kızıyoruz ya, işte sebebi bu. Eğer sadece bu tarz maçlarda görsek roll-up bitişlerini iki kat daha fazla şaşıracağız. Fakat W W E her hafta yaptığı için bu maç bitişini yine mi deyip geçiyoruz. Halbuki sürpriz roll-up bitişlerinin kullanılması gereken maçlar bu tarz maçlar. SmackDown bu hafta da gayet eğlenceliydi. Survivor Series öncesi şovun reklamını yapmak için gereğinden fazla gösterilmiş bir çaba vardı. Fakat işe yaradığını da söyleyemem. Özellikle SmackDown'un erkek takımındaki Seth Rollins, King Corbin ve Jey Uso'nun üçü de maçlarını kaybetti. Kevin Owens şovda yoktu. Otis ise zaten hayatı çökmüş durumda. Ön bakış videosunda detaylı olarak konuşacağız fakat SmackDown'un erkek takımının durumu hiç iyi gözükmüyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Instagram'da Aspro T V ve Aspro Wrestling'i takip edin. Kanalımıza üye olabilir ve size özel ayrıcalıklardan da faydalanabilirsiniz. Bu şovdan Türkçe çeviriler için video açıklamasındaki linkten Aspro T V'ye gidebilirsiniz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve pazar gecesi yapılacak Survivor Series şovunu detaylı olarak ele alacağımız ön bakışta görüşmek üzere.